Selamlar, merhabalar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bu videoda biraz Matrix 4'ten bahsedeceğim. Bu videoda ister istemez biraz spoiler olacak. Ama filmin hikayesinden adım adım önce bu oldu, daha sonra bu oldu, daha sonra da bu oldu tarzında ilerlemeyeceğim. Biraz daha bana neler hissettirdiğinden bahsedeceğim. Videoyu ona göre izlerseniz sevinirim efendim. Yani bu videoda spoiler var. Şimdi bu filmi izledikten sonra uzun bir süre düşündüm üzerine gerçekten. Çünkü biraz kötü hissettirdi film bana. Ve işin sonunda şuna karar verdim. Beni gerçekten üzen ama beni sinirlendirmeyen bir film var elimde. Ve işin sonunda söylemem gereken en başında söyleyeyim. Ben bu filmin bir şekilde devamının gelmesini istiyorum. Evet, beni üzdü ama bu film yeni bir hikayenin başlangıcı ve o yüzden gerçekten devamının gelmesini istiyorum. Matrix hikayesi nereye gidecek, ne anlatacaklar bana gerçekten merak ediyorum. Şimdi ilk başta beni üzen tarafından bu filmin biraz daha detaylı şekilde bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında sinirlenmediğim konulara değinip videoyu bitiririm. Beni ilk üzen kısım bu filmin devamlı olarak detaylara boğulmuş olması. Bu detaylardan kastım şu. Bir mekandan bahsedeceğiz. Mekandan çok ama çok az bahsediyoruz. Bir kaptan, bir komutan, bir karakter, bir yan karakter, işte ana karakter, başka bir şey, bir olay, bir savaş, ne olursa olsun herhangi bir şeyden bahsedeceğiz. Çok kısacık, minicik bahsedip hemen hemen devam ediyoruz yolumuza. Önceki Matrix'leri hem güzel yapan hem de büyük ihtimalle seyircinin de ister istemez sevdiği durum şuydu. Bir şey gösteriliyorsa, bir konuşma geçiyorsa bu yeteri kadar size bilgi veriyor. Daha sonrasında da bu bilgilerin altına doğru inmek isteyen insanlar, daha detaylı izlemek, daha fazla göndermeleri keşfetmek isteyen insanlar ise altına indikçe hikayeleri ortaya çıkartıyordu. Bu tarz YouTube'da yığınla Matrix aslında şuydu, Matrix buydu, Matrix'teki bilmem ne detayları diye inanılmaz videolar görebilirsiniz. Şu şekilde bir örnekleme yapayım. Şimdi Matrix'in ilk filminde Zion şehrinden bahsediliyor. Zion, insanlığın son şehri. Şimdi bu kadar bahsediyor ve bu aslında yeterli bir bilgi bizim için. Görmek zorunda mıyız? Hayır. Çünkü yani gerçekten işlemeyeceksen o şeyi film içerisinde göstermemen lazım. Senaryo içerisinde göstermemen lazım. Çünkü o zaman aksak durur, saçma durur. Film de bunu çok güzel yapıyor. Kocaman bir insanlık şehrini bize göstermeye çalışmıyor asla. Sadece öyle bir insanlık şehrinin olduğunu, çok değerli olduğunu, robotların saldırdığını kısacacık minicik bir cümleyle anlatıyor. Yeterli bir anlatı. Daha sonrasında ikinci filmde biz şehre geldiğimiz zaman şehrin bütün yapısını neredeyse görüyoruz. İlk başta zaten askeri birliğiyle karşılaşıyoruz. Daha sonrasında aşağı doğru inerken biliyorsunuz o Neo'nun kapısına dayanıyorlar. Neo işte benim de oğlum şu gemide çalışıyor, benim de bilmem nem çalışıyor diyor. Herkes Neo'ya bir peygamber, bir kurtarıcı gözüyle bakarak hediyeler getiriyor. Bu noktada en çok önem verdiğim benim Zion'un halkı ve Zion'un halkının düşünce sistemini görüyoruz. Yöneticilerle devamlı konuşuyoruz. Ara ara zaten Neo'nun da dahil olmadığı birçok farklı sahneyle Zion içerisinde dönen siyasetle karşılaşıyoruz. Ve Zion şehrinin nasıl işlediğini, o makineler sayesinde nasıl hayatta kaldığını konsülle birlikte Neo'nun konuşma sahnesi. Yani bu sahneyi düşündüğümüz zaman bir konumuz var ortada, bir insanlık şehri işlenecek. Buraya geldiğimizde birçok farklı karakterle birlikte, birçok farklı anlatıyla, küçük küçük detaylarla o şehrin bütün düzenini görüyoruz. Ama bu filmde hiçbir detaya yeteri kadar önem vermiyoruz. Şöyle bir örnekleme yapacağım. Biraz uçuk bir örnekleme olabilir ama bence derdimi anlatabilecek bir örnekleme. Önceki filmlerde elimize böyle bir şey aldığımızı hayal edin ve derdik ki karşıdaki karakteri bu çikolata mı? Karşı tarafta anlatmaya başlardı. Çikolatanın insan beynine olan faydaları, çikolatanın neden orada olduğu, çikolatanın ne işe yarayacağını bize anlatırdı bir karakter.
Monolog şeklinde ya da bize bizzat gösterirlerdi. Ama bu filmde ben diyorum ki elimdeki bir çikolata mı? Karşı taraftaki evet diyor. İster istemez hem Matrix izlediğimizde de farkında olduğumuz için acaba bu çikolata neden burada diye soracakken karşı taraf çoktan gitmiş çilekten bahsediyor. Diyorsun ki hadi çileğe yetişeyim. Çileği de geçtik, makineden bahsedeceğim. Ya kardeşim makineyi anlat, savaştan. Savaşı anlat, Morpheus. Morpheus anlat, başka bir şey. Her şey bu kadar hızlı geçiyor. Yani filmin içerisinde deliler gibi detay var ve bence bu detaylar aslında tatlı ve güzel detaylar. İşte beni üzen tarafı da bu aslında. Yani ortada bir şey var Matrix'le alakalı. O bir şeye tek başına baktığım zaman güzel tarafını da görüyorum ama kötü işlendiği için ve çok üzerinden böyle hızlıca geçildiği için de beni üzüyor. Filmin tamamına bu yorumumu söyleyebilirim. Yani filme baktığım zaman güzel detaylar var, sevdiğim şeyler var ama kötü ve hızlı geçildiği için üstünden beni sinir ediyor, beni mutsuz ediyor. Daha doğrusu bir filmi beğenmek ya da beğenmemek tamamen beklenti meselesi. Ben de bir Matrix sever olarak gerçekten çok fazla şey bekliyordum bu filmden. İyi bir şey bekliyordum. Yani sadece Matrix'ten de değil bu arada. Ben Wachowski'leri çok severim. Wachowski ismini gördüm. Tamam. Benim için Wachowski'nin yeni bir işi geliyor. En temelinde bu. Yeni bir Matrix işinden önce Wachowski'nin yeni bir işi geliyor. Tamam işte. O benim için üst seviye bir film olması gerekiyor birinci madde. Daha sonra Matrix bir de daha da iyi bir film olması gerekiyor. Daha da güzel bir şey bekliyorum ama elimde detaylara boğulmuş, böyle duvarlardan duvarlara çarptırılmış bir Matrix var. İşin özünde dediğim gibi hikayenin kendisini seviyorum ama detaylara boğulmuş ve detayları işleyemediği için hızlı ama içi boş bir film hissiyatı yaratmışlar. Yani bunun sebebi de bence şu. Yeniden geri dönmüş olmanın yarattığı böyle bir filmin üzerinde bir stres var. Mesela filmin ilk yarısı bence çok güzel. Neo'yu Matrix'ten kurtarmaya çalıştığımız aşamalar, yani o Neo'nun Matrix'in içinde çektiği çileler, sorgulamaları gördüğümüz anlar bence çok güzel. Çünkü Lana Wachowski tamamen aslında kendi yaşadıklarını da oraya aktarmış. Gerçek dünya ile kurgu dünyasının arasındaki o çizgiyi yine silikleştirmiş, güzel bir etki yaratmış. Oraları gerçekten sevdim çünkü oralarda bak sana yeni bir şey anlatacağım. Bak bunu gördün mü? Bak bu da var. Bak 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 görüyor musun? Bu da var diye bir şey anlatmıyor. Yani filmin ilk yarısı bizi detaylara boğmaya çalışmaktan ziyade bir hikaye anlatırken ikinci yarısı bak abi görüyor musun? Biz geri döndük ve bu şekilde döndük. O geçen süre içerisinde bunlar, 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 bunlar oldu demeye çalışıyor.
Bunlar, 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 bunlar.
Ay o zaman da ben bir boğuluyorum. Ben bir sıkılıyorum. Ben bir üzülüyorum. Ya bu filmi tek başına üzücü ve kötü bir hale getiriyor bu detaylara boğma durumu bence. Biraz daha bireysel olarak üzüldüğüm ikinci bir konu daha var. O da karizma. Şimdi Matrix'in bir sahnesi var. Bu sahneyi internetten bulabilirsem koyacağım buraya. Matrix'e hep birlikte cümbür cemaat girdiğimiz ilk an. Neo'yu almışız, biraz eğitmişiz falan filan böyle. Hep birlikte kahine gidiyoruz. Hatırlarsınız o sahneyi. Muhteşem bir sahne. Arkada bangır bangır müzik. Kamera bir taraftan önce bizimkilerin üzerinde dönüyor. Matrix'e bağlanan mürettebatın üzerinde dönerken bir taraftan da Kameranın çevresinde bir ark yapıyor. Ondan sonra poz vermiş bizimkiler. Yani 10 numara 5 yıldız sahne. Ve bundan bir tık önce bizim bir mutfak sahnemiz var. Bu mutfak sahnesinde aslında bütün karakterlerimizin gerçek hallerini görüyoruz. Kendi aralarındaki geyikler, muhabbetler. O yüzden biraz sonra dünya içerisinde kaybedeceğimiz karakterlerle küçük bir bağ yakalamış oluyoruz. Ve aynı zamanda sinemanın da gücünü kullanarak çok karizmatik bir sahneyle bize bu dünyanın, bu karakterlerin çok karizmatik olduğunu hissettiriyor ve diyoruz ki akalım gidelim. Fenayız belayız. Ama bu filme geliyorum. Ne öyle bir mutfak sahnesi, ne düzgünce karakterleri anlattıkları bir an. Hiçbiri yok. Karizmayı satmayı desek birkaç karizma satmalık anlar var ama o karakterlerle biraz önce örneklemeye çalıştığım o mutfak sahnesi gibi özel bir sahnemiz olmadığı için karakterlerin gerçek dünyadaki halleriyle Matrix halleri arasındaki bir farkı görüp oradaki o karizma dediğimiz bir an yok. Görsel tarzı değişti filmin. Hem Matrix'teki renk anlamında hem de karakterlerin giyimi kuşamı anlamında. Ama ben yeni giyimleri, kuşamları gerçekten beğendim. Ama keşke bunun karizmasını bize satabilseydi. Bence Matrix'in yaptığı en güzel şey sinemanın büyüsünü kullanarak muhteşem şekilde karizma satıyor olması. Ama yeni filmde bize karizma satmayı bırak. Zaten hikayeyi düzgün anlatamadığı için karizma satmak yani artık çok hayal kalıyor. Yapacak bir şey yok. Bu da benim ayrıca sinirlendiğim bir, ya daha doğrusu sinirlenmekten ziyade gerçekten üzüldüğüm konulardan biri. Bunu yapmamış, yapamamış olması. Peki bu kadar üzüldükten sonra neden bu filme sinirlenmediğimi söylüyorum konusuna gelirsek, bir devam filmi olarak baktığım zaman hikayesel noktada bir mantık hatası göremedim. Evet, hoşuma gitmeyen yerler var ama detaylar konusunda veya da hikayenin özü konusunda bir saçmalık, bir salaklık yapıldığını, daha önceki serilere bir ihanet yapıldığını düşünmüyorum. O yüzden de sinirlenmedim. İşin özünce Wachowski bu sefer kötü bir film çekmiş. Yine hikayesi özünde güzel olan, hatta detayları tek başına düşündüğüm zaman beni birazcık heyecanlandıran, hatta biraz mutlu eden, ah keşke biraz daha şu detayı kassalar da bir şeyler daha verseler elime dediğim bir film var. Dediğim gibi kötü aktarılmış ama geçmişe dair bir ihanet, geçmişe dair yapılmış bir hata öyle bariz bir şekilde yok. O zaman ne oluyor? Maraz arada kalmış, bu filmin ezici ağırlığı altında boğulmuş, boğulmuş, üzülmüş, duvardan duvara atılmış halde yatağında yatıyor oluyor. Ama umarım bu filmin devamı gelir. Herhangi bir şekilde onaylandı, ikinci film çekilecek, daha doğrusu ikinci film dediğimizde beşinci film oluyor. Beşinci film çekilecek gibi bir haber görürsem açıklamalar kısmına bunu detay olarak yazarım. Daha sonralarında falan da görürsem efendim. En son baktığımda 5.9 IMDb puanına sahipti. Ben de kıyamadım. 6.5'tan kalbimden 7 verdim. 6.5'tan 7 verdim. Yani şu an çok uygun o. Metacritic'te 65, IMDb'de 5.9 puan. Çok uygun bu filme. Tam kıvamı ama dediğim gibi ben bir şekilde kıyamadım ve 7 verdim. Ve devamının da gelmesini istiyorum gerçekten. Yani fark ettiyseniz gitgide videonun belki enerjisi de düşmüştür. Çünkü Matrix'i düşünmeye başladığım an biraz böyle sinirleniyormuş gibi oluyorum ama işin özünde gerçekten üzülüyorum. Çünkü filme baktığım zaman ben hala hikayesine bir ihanet edilmediği için ağzımın tadı ne kadar bozulmuş olsa da devamını bekliyorum. Umarım gelir diyeyim. Biraz tekrar ettik gibi oldu kendimizi ama kendinize iyi bakın efendim.
Sizler de yorumlara filmi beğenip beğenmediğiniz hakkında en sevdiğiniz ya da en sevmediğiniz detayları yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenir, kanala da abone olursanız hoşuma gider. Bay bay.